Önce güzel bir soyalım. Oh, oh, aman da, aman da ne güzel soyunurmuş. Aman da ne güzel soyunurmuş annesinin. Tabii böyle konuşmak lazım. Böyle bebek bu güzel konuşmalardan pozitif enerji alır. Değil mi? Aman da aman, değil mi? Aman değil mi benim küçük samurayım? Biraz böyle değişik bir bebek oldu prova için ama ne yapalım? Ay, aman da gözleri çekik çekikmiş. Ay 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 ay, annesinin lokumuymuş. Aman da nasıl bakar. Hadi gel bakalım. Şimdi bakalım ne diyor burada? Evet, bebeği yavaşça diyor, dikkatlice tutun ve suyun içine daldırın. Yalnız önce suyu ama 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 ama. Öyle diyor, böyle diyor, öyle diyor. Tek bacaktan sallamayın elinizde diyor şey gibi. Evet, şimdi bakıyoruz. Evet, gel bakalım küçük Puyi. Bakalım bunu böyle bir kontrol edelim. Evet, dirseğimiz suyun sıcaklığını en iyi algılayan yerdir diyor. Sabunları buradan böyle yapalım. Ama merak etme, bu sabunlar senin gözüne kaçınca gözlerin, o çekik gözlerin yanmayacak. Çünkü bunlar özel bebek sabunu. Evet, şimdi yavaşça diyor daldırın diyor çocuğu diyor. Ama daldırırken saçını en son diyor sokun. Ondan sonra ama senin bu kolun böyle olursa buraya bu kolu düzeltelim. Dur. Aman da pek elastikmiş bu bebeğimiz bizim, çok tatlıymış. Jimnastikçi mi olacakmış neymiş? Şimdi güzelce vücudumuzu sabunluyoruz. Ağzımızı, burnumuzu. Sonra buradan sırtımızı güzelce sabunladıktan sonra şampuandan biraz daha alıyoruz. Ama dikkat ediyoruz ki bebeğimiz, bak yine kolun geri gitti senin bu kolun. Ay Allah'ım. Evet, şimdilik açmayalım senin bu örgü saçını ki ondan sonra bir de onu tarayıp çözmek bize zor gelmesin. Evet, sonra ama düşmek yok, öyle yüzüstü düşmek yok tatlım benim. Dikkat. Ama yaptın sen öyle bacaklarını açtın. Aferin sana, hop şıpakat dedim, böyle oturdun. Tabii anasının kızı olacak bu inşallah, inşallah. İnşallah, hadi bakalım. Hadi bakalım. Artık kız mıdır erkek midir şu an için bilemiyoruz ama ağzımdan bir anda öyle çıkıverdi. Bakarsın hop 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 öyle olursun. Hadi şimdi ama dur, gözlerin senin çok şey oldu. Şimdi bir dakika, sırada ne var? Havlumuzu artık, ha ama bunu durulamak. Neyse, sen şimdi prova bebeği olduğun için durulamasak da olur. Şimdi bir dakika. Şu kafayı olduğuna göre bu kafaya gelecek. Nasıl denk getireceğiz bunu kafaya? Onu bilemiyoruz. Şöyle bıraksak. Dur bir dakika, bir dakika dur. Bir dakika dur sen, bir dakika dur. Bir dakika dur tatlım benim, bir dakika dur sen.
Hoppa. İşte birazcık sabunladın annenin her tarafını. Tamam. Şimdi bu ne ki ya, bu nereden? Fazla parça arttırdık vallahi parça. Neyse bu şey herhalde. Lifin orada bak değişik bir modeli. Evet şimdi bunu böyle güzelce doladıktan sonra çocuğumuzu buraya yatırıyoruz diyor. Yorucu işmiş vallahi. Zevkli ama yorucu. Anam kollar bacaklar ne oldu gene? Kollar bacaklar ne oldu gene? Hop hop. İşte budur. Kurulandık durulandık. Pudramızı da koyduk mu? Ama çok uzun sürdü senin bu banyon şekerim. Pek keyifçisin sen. Ha, güzel pudraladık. Şimdi hazırladık. Oh mis gibi kokacak. Annesine babasına her tarafına diyor bulayım diyor çünkü. Bulayım mis gibi diyor. Bebeğimiz diyor pişikti.
Aşkım ben geldim.
Ay Cüneyt. Aşkım tam zamanında geldin. Bak ben güzelce bebeğimizi yıkadım. Prova yapıyorum ya. Bebeğimizi yıkadım. Ondan sonra pudraladım. Her şeyi hazır. Karnını da doyurmuştum zaten. Hadi bakalım sıra sana geldi. Sen de altını bağlayacaksın. Hadi göster kendini.
Sevgilim bu ne böyle çocuk alçıya bulanmış gibi ne yaptın?
Hayatım. Biraz fazla kaçmış ol. Ben tamamen bilimsel kitapla. Buyurun burada ne yazıyorsa her şeyi aynen, çok kolay Cüneyt, inanılmaz. Çocuk bakmak o kadar kolay ki anlatamam sana. Her şey yazıyor. Ne ister, ne ararsan var.
Sevgilim. Bak günlerdir prova yapıyorsun.
Ha.
Yani daha 3 aylık hamilesin. Dur ne oluyor ya?
Hayatım sen erken doğum diye bir şey duymadın mı?